Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Güldür Güldür Show iki yüz ellinci bölüm neden yok, ne zaman yayınlanacak gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Programın yeni bölümü iki bin yirmi bir yılının ilk ayında reklam anlaşmaları olmadığı için Ocak ayının ikinci haftasından itibaren yayınlanacak. Ocak ayının ikinci haftasından itibaren Güldür Güldür Show'u takip edebilirsiniz. Ee, şöyle bir bilgi verelim. Ee, yani firmalarla reklam anlaşması yapmadığı için T V kanalları henüz iki bin yirmi bir yılının başında. Bu yüzden program ve diziler Ocak ayının birinci veya ikinci haftasında olmayabiliyor. iki veya üçüncü haftasında kesin olarak ekranlarda olacak dizi ve programlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.